Bugün bu kitaplardan ve almadığım ama P D F olarak okuduğum diğer kitaplardan bahsedeceğiz. Oo, Ecrin yazı getirmişsin dediğiniz bir yer gibiyim ama bundan sonraki videolarımı da kısa kolluyla çekmek istiyorum. Çünkü artık dışarıda böyle bir yaz havası, böyle bir sıcak esintiler esiyor. O yüzden ben de kısa kolluyla çekmek istedim. Şöyle, ben Şubat ayında okuduğum kitapları paylaşmadım sizinle. Çünkü dört ya da beş kitap okumuş olmam lazım. Aynı şekilde Mart ayında da beş kitap okudum. Bunların sayısı böyle az olduğu için hepsini bir videoda toplamanın daha güzel olacağını düşündüm. Bence de kesinlikle daha iyi oldu. Ee, bakalım Mart ayında okuduğum bir kitaptan başlayalım. Babamın Ejderhası Beyaz Balina Yayınlarından çıkma. Yeğenimin kitaplarını okuduğumu biliyorsunuz. <laughs> Ya da çocuk kitapları okuduğumu biliyorsunuz. Çocuk kitapları okumayı gerçekten seviyorum. Elmer Elevator. Elmer Elevator adında bir çocuğun e, bir maceraya atılıp bir ejderhayı bir adadan kaçırmasını anlatıyor. Bir, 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 bir. Her şey bir tane. Anlamışsınızdır umarım. Çok güzeldi. Çizimleri harika. Gerçekten içindeki çizimler mükemmel. O yüzden kitabı daha çok sevdim. Çocuk kitabı denince akla ilk çizimler geliyor benim. Benim aklıma ilk çizim geliyor. O yüzden çizimleri benim için önemliydi. beş üzerinden beş yıldız verdim ben buna. İlk kitabımızı bitirdiğimize göre ikinci kitabımızdan Şubat ayı okuduklarımdan devam edebilirim. Ee, en son Ocak ayı okuduklarımda Kayıp Ruhlar Şehri'nden bahsetmişim. Cennet Ateşi Şehri'ne, yani Ölümcül Oyuncaklar serisinin altıncı kitabını ve son kitabını okudum, bitirdim. Bu yedi yüz altmış sayfalık bir kitapta. Şuna bakar mısınız postitlerime? Çok karışık postitlenmiş ama e, ben Ölümcül Oyuncaklar serisini, daha doğrusu Cassandra Clare'i çok seviyorum. Bu seriyi de bitirmiş olmak benim için böyle yüreğimde bir sızı başlattı. Çünkü bu seriyi bitirmek istemiyordum aslında. O yüzden serinin ilk dört kitabını iki kere okuyup seriyi hiç bitirmemiştim. Ee, seriyi bitirdim ama artık. Ardından Shadowhunter serisini, ne, dizisini Netflix'te izledim. Ve kesinlikle kitaplarla yarışamazlar. Kitaplar ayrı bir hava veriyor. Kitaplar ayrı bir aile havası taşıyor. Ee, bu kitapta da Claire'nin Jason, e, Sebastian'dan o dünyayı kurtarmalarını anlatıyor ve daha değişik serüvenlerini anlatıyor. Bu kitapta dediğim gibi daha güzel bir sonlu bir kitap okuduk. Ama seriyi bitirdik. Cassandra Clare'in benim şu anda okumadığım bir tek Gece Yarısı Ladies serisi kaldı. Onunla da ilgili geçen gün Instagram'da çok kötü bir reels gördüm. Ve şu anda alsam mı almasam mı ikilemdeyim. Zaten Cassandra Clare'in kitapları şu anda çok pahalı. Bir tanesi yüz lira falan ve ciltli de diyemeyeceğim ona. Sert kapak diyebilirim. Sert kapakla basıldıkları için onlar daha böyle pahalıya satılıyor. <laughs> Zaten artık hangi kitap pahalı değil ki? Bir önceki videomda, yani e, yayın evlerinden gelenler ve alışveriş videomda bu kitaptan bahsetmiştim. Ben bu kitabı hediye ettim diye hatırlıyorum.
Rezillik rezillik. Hediye ettim diye hatırlıyorum içinizden birine ama hediye etmemişim, bende kalmış. O yüzden aşağıya yorum yazarsanız içinizden birine hediye etmek istiyorum kitabı. Ee, göndermeden önce postitleri çıkarmayacağım. Postitlerin kalması istiyorum. Çünkü okuyan kişinin de benim düşüncelerimi ve duygularımı da hissetmesini istiyorum. Canım arkadaşım Taeyang ve Yu adında iki farklı dünyanın insanını, çocuğunu anlatıyor. Bu iki çocuk, biri çok fakir bir semtte yaşıyor, biri de çok zengin bir semtte yaşıyor. Ama ikisinin de elde edemediği şeyler var ve ortak bir noktada birleşiyorlar. Çok duygusal bir kitaptı. Özgür Balpınar'dan okuduğum ilk kalemde gerçekten beğendim. Sanki böyle bir Japon edebiyatından bir kitap okuyormuşum gibi hissettim. Çok değişik bir dili var yazarın. Size de tavsiye ederim okumanızı. beş üzerinden dört verdim. Bu arada Cennet Ateşleri'nde de beş üzerinden beş verdim. Benden hiç beklenmeyecek davranış ama sanırım seriyi bitirdiğim için beş üzerinden beş vermeyi uygun buldum. Elle Kennedy okuduğumu biliyorsunuz. Elle Kennedy'nin Off Campus ve Briar Campus serisinin iki serisi var. Bunlar Türkçe'ye çevrildiler. Off Campus yabancı yabancı yayınları tarafından çevrildi. Ben Off Campus'tan ilk üç kitabını okudum. İkinci kitabını mı? Anlaşma, hesaplaşma, hesaplaşmayı sanırım. Çok yanlış söylüyor olabilirim. Kitabın kapağını buraya koyacağım. Logan'ın hikayesini okuduk. Logan'ın e, aşık oluşunu, Logan'ın saplantılı hale gelişini falan okuduk. Ben Elle Kennedy'yi çok seviyorum. Off Campus serisini çok seviyorum. E, bunlar üniversiteli öğrencileri anlatıyorlar genellikle. İçerisinde Smut da var. Eğer okuyacaksanız bunu dikkate alarak okuyun. Off Campus serisinde daha fazla var. Briar Campus'unda sadece bir kitap okudum ama onun da biraz olduğunu belirtmem gerekiyor. Yine de güzel bir kitaptı Off Campus serisinin ikinci kitabı. Ben beğenerek okudum. Bunu da Şubat ayında okudum. Artık Şubat ayında okuduklarımı bitirdim. Şimdi Mart ayında okuduklarıma geçeceğiz. Briar Campus serisinin ilk kitabı Takip. Bu seriye Stella'dan başlıyoruz. Stella ilk seride Off Campus serisindeki Dean'in kardeşi Dean De Laurentiis, De Laurentiis, Stella De Laurentiis. Böyle mi okunuyor? Böyle okunuyor bence. <laughs> Aksi, aksini söyleyen hiç kimseyi kale almayacağım yorumlarda, haberiniz olsun. Stella'dan benim beklentim çok yüksekti. Çünkü zengin bir kızı okuyoruz, şımarık bir kızı okuyoruz ve karşısındaki çocuk neydi? Heh, Colin, Colin Fitzgerald. Colin'in de böyle bir ne bileyim inek bir tipleme okuyoruz. Ben aralarındaki etkileşimin çok iyi olacağını düşünüyordum. Ama maalesef beni hayal kırıklığına uğrattı bu kitap. Yani takibe ben üç yıldız verdim. Serinin diğer kitaplarını okumayı da sırf bu kitap yüzünden, bu kitap yüzünden erteliyorum. Çünkü kötüydü ya. Off Campus serisinden sonra böyle bir giriş beklemiyordum. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Yeter. Yeter. Bu kadar söylemem bile yeter. Ardından Meksika Gotiğini okudum. Meksika Gotiği yurt dışında öve öve bitiremedikleri, çok fazla puan almış ve Goodreads'te yılın gotik kitaplarından seçilmiş bir kitaptı. Ee, ben de en iyi korku romanı seçilmiş, pardon. Ben de o yüzden çok merak ediyordum. Diyordum ki hadi bu ne?
Arkadaşlar hayal kırıklığına uğradım. Kitabın ilk yüz sayfası çok güzeldi. elli sayfası kötüydü. Kalan sayfalar daha da kötüydü. <laughs> Beterdi ama ilk yüz sayfası için yine beş üzerinden üç yıldız verdim. Naomi adında bir genç kızımız var ve kuzeni hastalanıyor. Hastalandıktan sonra kuzeninin yanına seyahat etmeye gidiyor Doruk mevkiine. Ve Doruk mevkiinde olaylar böyle bir sürü olaylar gerçekleşmeye başlıyor. Kuzeni diyor ki burası perili. Burada bir şeyler dönüyor. Git. Ya da yanımda durma falan ya da bana ilaç aldı ben kendimi tedavi edeyim falan. Böyle bir şeyler geçiyor. Ondan sonra Naomi de buna yardım etmeye çalışırken o olaylar iyice çığırından çıkıyor. Böyle evde yaşayan insanlar ve kuzeninin evlendiği insanlar çok garip insanlar. Ve hepsi böyle çok e, donuk insanlar. Naomi sonunda olayı çözüyor. Dedektif romanı gibiydi aslında. Çünkü bir olay var, bir olay çözülmeye çalışılıyor. Ondan sonra o olay çözülüyor. Ama dediğim gibi ilk yüz sayfasındaki gotiklik, ilk yüz sayfasındaki o böyle bir karanlık hava çok güzeldi. Ardından o karanlık havanın yerini ucuz bir polisiye roman bıraktı. Güzel değildi o yüzden. Eğer alacaksanız bunu hesaba katın. Ama ilk yüz sayfası, bu kitabı sırf ilk yüz sayfası için öneririm. İlk yüz sayfasını beğeneceksiniz. Sonrasını ucuz polisiye seviyorsanız seversiniz. beş üzerinden üç yıldız verdik. Ardından ben bir alışveriş yapmıştım. Bunu da diğer önceki videomda bahsettim. Colleen Hoover'dan iki kitap aldım. Verity ve Bizimle Başladı, Bizimle Bitti. Verity'yi arkadaşıma verdiğim için bu videoda gösteremiyorum maalesef. Kitabı elimde tutamıyorum. Verity bir yazarın yerine başka bir yazarın, <laughs> hayalet yazar gibi başka bir yazarın konulmasını ve o yazarın o eve taşınıp o evde garip şeyler yaşamasını anlatıyor. Psikolojik gerilim bir roman. Beğendim mi? Beğendim. Dehşet verici miydi? Dehşet vericiydi. Ee, garip miydi? Çok garipti. Colleen'den bekler miydim? Hayır, beklemezdim. Ama çok güzel bir kitaptı yine de. Şöyle bir düşünüyorum tekrar. Okumamın üzerinden neredeyse bir ay, iki üç hafta geçti. Sindirme fırsatı buldum o yüzden. Kitap güzeldi ama şu anda wow diye bir şey kalmamış aklımda. Yani o kitabın o pazarlamasının yapılmasından aklımda bir şey kalmamış. Aynı şekilde bakın Meksika Gotiği de çok iyi pazarlanmış bir kitap ama sönük bitmiş bir kitap. Bu da e, Verity'de çok güzel pazarlanması yapılmış ama yine de benim aklımda sönük kalmış bir kitap. Beğendim mi? Beğendim. Önerir miyim? Öneririm. Ama yine de aradan bir ay geçince böyle bir beklentiniz düşüyor. Kitapla alakalı kitabı tekrar okur muyum mesela? Okumam. O kitabı tekrar okumam. Ama başkasına önerir miyim? Öneririm. Siz okuyun. Gelin sohbet edelim. Sohbet etmeyi seviyorum çünkü okuduğum kitaplar hakkında. Bu arada size bir sorum var. Taslakçı mısınız, mektupçu musunuz? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben taslakçıyım. Ee, kesinlikle diğerini söyleyen yalan söylüyordur. Çünkü Neyse, spoiler verecektim az kalsın ama Colleen'le ilgili bir video çekeceğim. O videoda detaylı bir şekilde konuşuruz bunu. Ben taslakçıyım, öyle söyleyeyim size. Diğerini söyleyen yalan <laughs> söylüyordur. Diğerini söyleyen kitabı okumamıştı. Şimdi yine mükemmel bir pazarlama taktiğiyle pazarlatılmış bir kitaba, kitap hakkında konuşacağız. Kitap güzel mi? Güzel. Bakın bu kitap güzel. Gerçekten güzel. Ama mükemmel bir pazarlama yapıldı. Bizimle başladı, bizimle bitti. İngilizce ismiyle It Ends With Us. Lily adında, Lily Bloom adında bir kızımızı okuyoruz. Kızımızın böyle e, ayakları üzerinde durmasını ve geçmişini, flashbacklerini falan okuyoruz. Kızımız e, Atlas adında genç bir erkeği alıp bakıyor. Atlas zor durumdayken ama e, günümüzdeki hayatında Atlas'ı aşamıyor. Aynı zamanda Ryle adında bir erkekle bir ilişkisi var. Ryle da toksik bir erkek. Gerçekten çok toksik bir erkek. Ve e, onunla olan ilişkisini ve arka planda da Atlas'la olan ilişkisini anlatıyor. Bu aynı zamanda Colleen Hoover'ın annesinden esinlenilmiş bir hikayeymiş. Bakıyorum kitapta gerçeklik payı da var. Kitap e, aslında günümüzde birçok kadının yaşadıklarına e, uyarlayabileceğimiz bir kitap. Çünkü gerçekten çok fazla kadına şiddet var. Ve bu kitapta da kadına şiddeti oldukça saf bir halde görüyoruz. Çok kötü bir halde görüyoruz aslında. Bu kitabı okuyacaksanız on altı yaşının üstündekiler okusun. Çünkü diğer şekilde bu kitabın içerisindeki duyguları o, o yaş grubundaki insanlar ve daha küçük yaştaki insanlar anlayamayabilir ve e, hayatlarına farklı yön verebilirler. Bakın yirmi beş yaşındayım. yirmi beş yaşında olmama rağmen bu kitap bende iz bıraktı. Dediğim gibi zaten Colleen Hoover'ın kitapları hakkında konuşacağız ve Colleen Hoover'ın kitapları hakkında konuşurken onlardan da bahsedeceğim size. Ardından e, Monte Cristo Kontu ikinci cildi okudum sonunda. Ben birinci cildini Aralık ayında mı Kasım ayında mı ne okumuştum. Bitirmiştim ve çok beğenmiştim. beşte beş vermiştim. Şurada onu da göstereyim. Böyle iki kitap, devasa bir kitap boyutunda, yani iki kitabı birleştirdiğimizde çok büyük bir kitap meydana geliyor. Birinci kitapta Edmund'un, Edmund Dantes'in nasıl hapse girdiğini ve nasıl ona ihanet ettiklerini okuyorduk. İkinci kitapta da artık Dante'nin Monte Cristo Kontu olmasını ve nasıl intikam aldığını okuyoruz. Ama ben hayatımda hiç bu kadar egoist, bu kadar kibirli, bu kadar Tanrı'ya inanan bir karakter okumamıştım. Dante çok fazla Tanrı'ya inanan bir insan, çok fazla kibirli, kibri vücudunda taşıyan bir insan ve öfkesiyle hareket ediyor. Kitabın sonlarına doğru gerçi bu biraz açılıyordu. Kitabı ne kadar beğendiğimi postitlerimden görebilirsiniz. Gerçekten çok beğendim. Bence yani yeri bende ayrı olacak klasiklerden biri oldu. Ve hepinize gözüm kapalı öneririm. İçerisinde aşk yok, saf kin, saf öfke, saf ihanet okuduğumuz bir kitap. Ve insanların nasıl olmaması gerektiğini anlatıyor bence. Aynı zamanda Tanrı'ya inancın nasıl kişiye yön verebileceğini de anlatıyor. Ben kitabı çok beğendim. İleride bir gün tekrar okurum. İleride bir gün çocuğuma verdiğimde, okuduğumda da onu, onun okumasını istediğimde de tekrar okurum diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Dante'nin hikayesi unutulabilecek bir hikaye değil. Siz de okumadıysanız Amazon'da çok güzel indirimler oluyor. Ben bu iki kitabı yirmi beş liraya almıştım. İkisini birlikte yirmi beş liraya almıştım. Ara ara böyle indirimler gerçekleşiyor. Ee, sizinle konuşacaklarım bu kadardı. Siz neler okudunuz Şubat Mart ayında? Nisan ayında neler okumayı planlıyorsunuz? Benim e, okumayı planladığım çok fazla kitap var ve inanın yetişemiyorum kitaplara. Çünkü iş hayatı, evlilik hayatı, Ramazan derken öyle hepsi birbirine girdi ve böyle bir yumak oldular. Çözemiyorum onları şu anda. Siz neler okumayı planlıyorsunuz? Aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim. Okuduğum kitaplardan okuduğunuz var mı? Onları da yazarsanız sevinirim. Ya da bana önereceğiniz kitaplar var mı? Önerdiğiniz kitapları okumayı seviyorum ve dediğim gibi canım arkadaşımın kitabını isteyen birine hediye etmek istiyorum. Aşağıya yorum olarak yazarsanız içinizden birine gidebilir kitap. Sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.